Bunlar ne yemedi o tırlaka? Türkmen deyip ağabını götürüldü. Yönü Türkmen sana söyleyin haklar ağabılar. Halk düğünlükler ağabılar. Bu prekrasınız neydi? Vatan düğünü mi biz? Ya vatan düğünü gibi değil mi? Halk düğünü mi ya yok mu? Şimdi eziz halkımız. Seyredin. Sizi öldürü o tırlılar. Sizi yerine öldürü Oh my god. Seyredir yalı der. Arka sap soyundu. A, ne mən malın derisinde birazcık yağı koyup gidiyor. A, yaş kasap şu yağına mı koyman şü, süpür süpür bir yorlu. Şu yaş kasaptanın be beter. Bu peşşaplar. Kasapta peşşap. Ağzınızı yumup dışarıdaki hizmet edip yürüyen halkımıza ağzınızı açma. Türkmenistan'ın daşında halkı ezi oturuyorlar. Bir zatlar diyen bol ya. Utanma. Özünüz sastaranı gördün mü? Не или э, как некрасиво, как низко. Совсем мясо горит кастрюле